Aslım sen iyi misin?
Ben hemen geliyorum.
Ozan inanamıyorum. Evleneceğiz.
Hı hı. Evet.
Tebrikler çocuklar, mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkürler Nimet teyze.
Hediye Hanım.
Çok mutlu olacağız.
İşinizin başına lütfen.
Kesinlikle hak ediyorsunuz.
Çocuklar, tebrik ediyorum. Bu hepimiz için büyük sürpriz oldu.
Aynen.
Ama ben biliyordum. Ben ne diyordum size? Bir gün bu çocuklar evlenecek diyordum. Ay. Ozancığım. Tebrik ederim. Kendine uygun eş adayını buldun sonunda.
Şunun güzelliğine bak.
Harika.
Babacığım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim Ozan.
Tarık amca.
Kutlarım tatlım. İkiniz de bizim için çok kıymetlisiniz.
Çok teşekkür ederiz Jülide teyze. Daha doğrusu anne mi desem bilemedim. <laughs>
Kızım daha erken.
Anneciğim, konuşalım mı bir ara?
Konuşacak bir şey yok. Sana söylediğim gibi. Hayatıma bakıyorum. Neyse, siz eğlenmeye devam edin, ben geliyorum.
Çekilir misin önümden?
Niye ağlıyorsun?
Ağlamadım ben.
Aslım, gözündeki yaşı gördüm.
Rahat bırak beni. Hem sen evlenmek üzere olan bir adamsın. Neden hala benimle ilgileniyorsun? İnmemiz lazım. Şimdi biri gelecek. Ozan bırak. Bırak diyorum, biri görecek. Ozan.
Kimse gelemez artık.
Çekil önümden, çıkacağım.
Acı çekiyorsun. Neden?
Benim acı falan çektiğim yok. Ayrıldık biz. Sen Berçin'le berabersin, ben Fatih'le.
Tebrik et o zaman bizi. Berçin'le bana mutluluklar dile. Neden kaçıyorsun?
Benim kaçtığım falan yok. Tebrik bile etmedim. Çünkü umurumda değilsin. Ben seni çoktan unuttum. Sen artık benim için hiç kimsesin.
Öyle mi? Beni sevmiyorsun. Öyle mi?
Öyle.